Gel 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 gel.
Herkese Meydan Kedi Evimizden merhaba arkadaşlar. Bugün Özgür hocamız yine geldi sağ olsun. Ee, iç dış parazitlerimiz yapılıyor. Sağ olsun e, ilaçları getirdi kendi de. Bugün yardıma geldi iç dış parazit. Tabii bizim şımarıklar durmuyor. Benim bir tane yaramaz kızım var.
Ne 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 kızım ne?
Tam sevgi yumağı.
Kızım benim ne?
Gördüğünüz gibi bugün aşı günümüz.
Hadi sen geç, ben arkadaşlarımla.
İç dış parazitlerimiz yapılıyor.
Bak vurma.
Kısırlaştırmalarımız devam ediyor. Bugün yine üç can kısırlaştırdım. Yani artık doğurmayacaklar, rezil olmayacaklar. Bebeklerimiz ölmeyecek. Tabii yeni atılmalar olmazsa. Tekrardan Özgür hocamıza çok teşekkür ediyorum desteği için. Herkese iyi akşamlar. Mama desteğinizi de bekliyorum arkadaşlar. Hala bir paket mama alma, alabilmem için.